Karadeniz direkt bir şey söyleyeyim. Bu yağ kabloyla yapılan mahyalara elektrik
Hiç ara verme hocam. Bas gitsin. Birinci Ahmet döneminde e, Sultanahmet Camisi'nde E, Hattat Ahmet Kefefi tarafından bazı çehre işleyerek Sultanahmet'e sunuluyor. Sultanahmet'e beğenisinden sonra da Selahattin Camii'nde mahya asılması e, emri veriliyor. Biz de, biz de her sene ilk Eyüpsultan Camisi'nden başlıyoruz mahya çalışmalarına. İlk camimiz orası oluyor. E, ondan sonra diğer camilerimize yazıları basmaya başlıyoruz. Atölyede meclis sözleri kağıda yazarak atölyedeki takımlar üstünde işlem yapıyoruz. Daha sonra bunları alıyoruz. Cami, her caminin ayrı takımları vardır. E, o camiye halatlarımızı atıyoruz. Çelik halatlarımız var. Normal halatlar, makaralar var. Boncuklarımız var. Onları takıyoruz yerine. Daha sonra yazımızı asıyoruz. Ama atölyede bir çalışmamız var tabii ki. Bir günlük bir mesele oluyor bu. Camideki halat atma olayı bir günlük oluyor. İki günde. Ama ikinci yazılarımızı bir günde bitiriyoruz Beher Camii'ye. Sabah çıkıyoruz, yazıyı söküyoruz. Minarede e, yeniden yazı yazarak asıyoruz. Bu işi bin dokuz yüz seksen, yetmiş beş senesinde e, bizim şefimiz var Münircan, Allah rahmet eylesin, elektrikleri. Bir gün bizleri toplayarak Dolmabahçe Camisi'nin alttaki bölüme götürdü. Orada bir yığın kablolar, duyular, ipler, halatlar, makaralar vardı. Orada bize tarif etti, bir şey yaptık orada. Ampuller taktık, duyular taktık. Halatlar aldık. Sultanahmet Camisi'ne gittik. Karşıya karşıya halatları geldik. Astık, ne yaptım ben bilmiyorum. Yaşım da o zaman on altı on yedi yaşındayım. Ee, gittik yazıyı, yazı yazdık daha doğrusu. Oraya ortaladık biz onu. Gece gittim baktığım zaman Fethi'nin kutlu olsun yazıyordu. O gün yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz yetmiş beşte. İstanbul'un fethi tarihi. O günden sonra daha sonra Hacı Baba ile tanıştım. Hacı Ali Ceyhan'la tanıştım. İki padişah döneminde mahyacılık yapmış. E, Cumhuriyet döneminden sonra da yağ kandillerle yakılan mahyaları elektrik sistemine çeviren kişi. Onunla bir süre çalıştıktan sonra o günden bugüne kadar da hem elektrik işleri hem mahya işlerini Vakıflar Genel Müdürlüğü bünyesinde yapmaya devam ediyor, ettim. İşveren bu, bu işi git diye bak yardım et dedi, öğren dedi. Gitti o zaman öğrendik biz bu işi. İşte ihale üstümüze kaldı. Ve yıllardan beri devam ediyor. kırk beş küsur sene oldu hemen hemen. Yıllardan beri devam ediyor. Güzel bir meslek aslında. Ee, farklı bir olay. Ee, farklı mesajlar veriyorsunuz. Yükseklerde çalışıyorsunuz. Ben seviyorum mesleğimi. Mesleğimiz rağbet görüyor. Yani şöyle yani zor meslek. Riskli iş. Ee, biraz insanı yoruyor. Tozu var. E, taşıması zor. Ama zevkli bir meslek aslında ya. Bir şey yapıyorsunuz, kimse yapmadığı işi yapıyorsunuz yani. İstanbul'da altı tane Selahattin Camii'ye mahyasıyoruz. Edirne Selimiye, Bursa Ulu Camii'ye mahyasıyoruz. İstanbul camileri dörder kere değişik. Edirne, Bursa Ulu Cami ikişer kere Ramazan boyunca değişecek yazılır Ramazan ayında.
Şimdi iki minare arasında yerilen bir çelik halatımız var. Onun üstünde aralıklı mesafeler olan boncuk diye tabir etmiş olduğumuz raylı sistemimiz var. Halatlarımız var. Bir de üst şerifden alt şerif arasında olan belirli mesafelerde olan fişlerimiz var. Bu belirli olan fişlere takılan duyularla bir yazı oluşturuyoruz veya bir resim oluşturabiliyoruz. Bir kare sistemi gibi bir şey yani. Şimdi son yıllarda şey tema geliyor. E, Diyanet İşleri Başkanı tema geliyor. Temaya göre yönleniyoruz. Ona göre farklı yazı yazıyoruz. Mesela bu sene de şeyle ilgili, koronavirüsle ilgili birkaç, mesela Edirne Selimiye Camisi Evde Kal Türkiye yazı yazdık. Nisan ayının birinde astık. Bu seneki Ramazan yazılarının içinde de var bu mesajlar. Bazı mesajlarımız var. Ya tabii ki bazı zorluklar var. Estetik önemli onlarda. Yuvarlamak olayı önemli. Ee, bizim meslekte yuvarlama ol- olabiliyor. Klasik mahyada yuvarlayabiliyoruz. Çünkü el sanatı gibi bizim mesleğimiz. Ama dijitaldeki de köşeli olur mesela. Bizimki farklı oluyor.